Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün usta sanatçı Rasim Öztekin'in aramızdan ayrılışının birinci yıl dönümü. Ee, kendisi öğrenmeye verdiği değeri her zaman dile getiren, e, öğrenmenin ancak ölünce sona ereceğini vurgulayan ve örnek hayatıyla, liyakata ve, ve emeğe verdiği saygıyla sürekli öğretmeye devam eden bir öğretmen benim için. Kendisini saygıyla ve özlemle anıyorum. Ee, bugün sırasıyla konuşmacılarımızı davet edeceğim. Ailesinden, sanatçı arkadaşlarından. İlk olarak iki bin yirmi yılında Kavuk Devir Teslim Töreni'nde o geceki bütün geliri Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışladı Rasim Öztekin. Ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Rasim Öztekin Tiyatro Bursu'yla altı öğrenci dört yıl tiyatro eğitimine başladı. Işık oldu Rasim Bey'in bursu. Şimdi konuşmasını yapmak üzere, duygu ve düşüncelerini anlatmak üzere Yaren Hanım'ı buraya alıyorum.
Merhaba, ben Yaren Yıldız. İstanbul Üniversitesi'nde Tiyatro Eleştirmenliği ve Dramaturji bölümü okuyorum. Rasim Öztekin'in bursiyerlerinden biriyim. Onun eğitime verdiği destekle bu sanatı icra edebilecek olmak, bu sanatın okulunu okuyor olmak benim için çok gurur verici bir şey. Geleneksel Türk tiyatrosunun temsilcisi olan Rasim Öztekin'in yolundan gideceğime söz veriyorum. Onun elini her zaman sırtımda hissedeceğim ve onun adını gelecek nesillere taşıyacağız. O bizim için çok önemli birisi. Onu bugün saygıyla ve minnetle anıyorum. Çok teşekkür ederim.
E,
Merhabalar, ben Evin Acar, Kadir Has Üniversitesi'nde tiyatro bölümü okuyorum. Ee, yaşamın her alanında tiyatro yapmaktan asla, vazge- asla vazgeçmeyen, geleneksel Türk tiyatrosunu son anına kadar sürdüren Rasim Öztekin'e minnetle anıyorum. Kavuk teslim töreninde bütün gelirleri biz bursiyerlerine adayarak bizim çağdaş bireyler olma yolunda isteğiyle, desteğiyle her zaman devam edeceğimize, geleneksel Türk tiyatrosunu biz, bizlere emanet ettiği öğrencileriyle devam edeceğimize bunun sözünü veriyorum, inanıyorum. Ee, Rasim Öztekin hepimiz için çok değerli biriydi. Biz öğrenciler için her zaman yanı başımızda olan bir ustamız, bir abimiz, bir babamızdı. Ee, bu geleneği her zaman sürdürecek, onun yolundan gidecek, gideceğimize söz veriyorum, inanıyorum. Çok teşekkür ederim.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkanı Ayşe Yüksel Hanım'ı davet ediyorum.
Ben e, burada e, gibi e, çok kıymetlimiz, bütün Türkiye'nin kıymetlisi. E, babam e, onun için e, Kur'an-ı Kerim okudu, yolladı. Çünkü e, bin dokuz yüz seksenler dizisinin e, Fehmi Bey'ini, muhtarımızı senelerdir izliyor. Ben de zaman zaman ona katılıyor idim. Bizim evde her akşam Rasim Mükerrem Öztekin ve arkadaşları e, konuk idi. E, çok ama çok kıymetli. Derken e, yirmi Eylül iki bin yirmi öncesinde sevgili Esra Hanım'ın sesini duydum. Arkasından Rasim Bey'in, onların o güzel, e, duyarlı yürekleri dedi ki biz kavuk devir teslim töreni yapıyoruz İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle birlikte. Bu gecenin gelirleri Çağdaş Yaşam'ın sanatçı çocuklarına gitsin. Ne kadar yüce bir değerdi ve tarihi bir gündü, tarihi bir gece idi. Ben çok çok etkilenmiştim ve kendimi çok şanslı hissetmiştim, gururlanmıştım. Çünkü o gecenin tanıklarından biriydim. Hayatımın güzel anılarından biriydi ve bazı kişilerle konuşmuştum. Türkiye'nin uzak şehirlerinden o geceye tanık olmak için gelmişlerdi. Kıymetli Rasim Öztekin'in yanında yer almak istemişlerdi. Kendisiyle konuşmuş olmak, aynı, e, ortamda bulunup sohbet etmek, aynı havayı teneffüs etmek ne büyük gurur. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ni daha o günden düşündüğü için biraz önce dinlediğimiz sanatçı dostlarımızı, geleceğin sanatçı dostlarını yetiştirdiği için ona minnetimiz sonsuz. Işık içinde uyusun.
Şunu da söyleyerek sözlerimi bitirmek istiyorum. Bu pandemide ve son günlerde her şey serbest oldu, sanatta hala kısıtlılıklar var. Bakın bu değerli büyük insan bugün bizi bir araya getirdi. Hani içimizde eksik kalan sanatı bir kez daha konuşmamıza fırsat yarattı. Yani aramızda fiziksel olarak olmasa bile yine sanatı devam ettiriyor. Mekanı cennet olsun. Onu çok özlüyoruz. Sevgili Esra Hanım'a, kızı Pelin'e ve bütün sanat dünyasına, bütün Türkiye'ye sabır, dayanma gücü diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Şimdi konuşmasını yapmak üzere İstanbul Şehir Tiyatroları Müdürü Ceyhun Ünlü'yü davet ediyorum.
Şerif biraz ileriye. Biraz bu tarafta konuşmak aynen. Evet.
Hepimizin gönlünde büyük bir yer tutmuş, e, yeri doldurulamayacak büyük usta sanatçımız Rasim Öztekin'i e, vefatının yıl dönümünde anmak için buraya toplandık. E, kendisi evimizin misafiriydi, bizlerden biriydi. O yüzden tüm Türk halkının çok üzgün olduğunu biliyoruz. Sanatçılar ölümsüzdür, eserleriyle daima yaşarlar. Rasim Öztekin de yaptıklarıyla, eserleriyle daima yaşayacak, daima bizlerle olacak. Kendisini rahmetle, saygıyla ve özlemle anıyorum.
Ee, Rasim Öztekin'in vefatından on yıl önce kadar başlayan seksenler dizisinde o geçen on yılda oyuncusuyla, yönetmeniyle, yapımcısıyla, teknik ekibiyle, tüm e, aile olarak seksenler ailesiyle birlikte on yıl birlikte vakit geçirdiler. Şimdi seksenler ailesini temsilen e, Sayın Şoray Uzun'un konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. Rasim Bey için duygularını alacağız.
Herkese merhabalar. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kıymetli hanımefendilerin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Rasim abi adına da kutluyorum. Ee, bir yıl olmuş bile. Burada hep beraber yine toplanalı. Biraz daha eksiyiz ama yine buradayız. Geçtiğimiz bir yıl içerisinde Rasim abiyi sette anmadığımız tek bir gün dahi yok. Pelin onun evladı, biricik evladı. Ben de on yıl e, oğlunu oynadım. Baba oğul olduk. Abi kardeş olduk. Set adına konuşmayı niye ben yapıyorum? Öngörüsünden bahsedildi e, az önce. Bir sene önce kavuk devir teslim törenini nasıl devredileceğini ve oradaki gelirin Çağdaş Yaşam Vakfı'na devredilmesini öngörmüştü. Sette konuşuyoruz pandemiyle ilgili. Açılacak ya, söz açıldı. <laughs> Dedim Allah korusun. Allah gecinden versin. Sen vefat edersen ne yapacağız yani?
Konuşmayı sen yaparsın dedi bana Rasim abi. Esasında şu an onun vasiyetini yerine getiriyorum ben ekip arkadaşlarım adına. Onunla vakit geçirmiş olmanın keyfi, mutluluğu, gururu var. Baba oğul oynamanın şerefi, onuru omuzlarımızda. Özlemediğimiz tek bir gün dahi yok. En çok sohbetlerimizi özlüyorum. Elim hala telefona gidiyor. Telefonumu silmedim. Ben kaybettiklerimizin telefonunu cep telefonumdan silemeyenlerdenim. Çok sık elim gidiyor. Çok sık danışasım geliyor. Çok sık sohbet edesim geliyor. Ee, beylik laftır ama gerçekten bir yanımız eksik. Daha neşesiziz, daha keyifsiziz, daha mutsuzuz. O kadar çok şey yapmışız ki. Onları sürekli anıyoruz. Nurlar içerisinde yatsın. Ee, Rasim abi senden sonra Kemal abiyi de kaybettik. Biliyorsundur. Ee, dizide seni o çok sevdiğim e, Ayvalık'a gönderdik. Umarım şu an bulunduğun yerde e, mutlusundur. Nurlar içinde yat. Seni çok seviyoruz, çok özlüyoruz. Bir gün dahi bu özlemimiz azalmıyor benim canım abim. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Yine seksenlerdeki ailesi adına e, sanat camiasından arkadaşı, aynı zamanda dostu olan yapımcı ve senarist Birol Güven'in konuşmasını yapmak üzere.
Mikrofonu sen istiyorsan oraya koy, telefonları yaklaşıyorsun ya.
Ee, Bizim yolumuz çok daha önce kesişmişti Rasim Öztekin'le. seksenlerden çok önce, yirmi beş yıl önce yolumuz kesişti. Bizim hiçbir zaman bir yapımcı, oyuncu ya da senarist oyuncu ilişkimiz olmadı. Çok yakın dost olduk Esra, Burcu, ben. Çok gezdik, çok yemekler yedik, çok eğlendik, çok güldük. Daha doğrusu o konuştu, biz güldük. Onunla çok büyük bir projemiz vardı. Projemiz ne bir sinema filmi, ne bir tiyatro oyunu, ne de bir diziydi. Çalışmama projemiz vardı. Hiç çalışmayacaktık. Gezmek istediğimiz ülkeler vardı. Bir restoran listemiz vardı. Yapamadık. Ee, nasıl olsa yolumuz kesişir. Mekanın cennet olsun.
Haluk Bey aramızda mı şu anda? Ustası Ferhan Şensoy'la birlikte Orta Oyuncular kadrosunda e, yirmi beş oyunda yer alan Rasim Öztekin'in Orta Oyuncular ailesini temsilen Haluk Zülfikar'ı davet ediyorum konuşmasını yapmak üzere.
Teşekkür ederim. Hepimizin ben de başı sağ olsun diye başlamak istiyorum. Ben Rasim'in Liseden itibaren beraber lise, üniversite, e, iş hayatı, yani orta oyuncular, daha sonra kardeşlik yaşamının içine dahil olmuş bireylerden biriyim her dakikası. Kendisini kaybettiğimiz günün ertesi, öncesi akşam saat altı ile sekiz arası iki saat e, WhatsApp üzerinden birbirimizle görüntülü çayla çaylarımızı alarak sohbet ettik. Bana ilk kez ya görüntülü konuşalım dedi ve o kadar uzun detaylı Ferhan abiyle ilgili planlarımız vardı. Orta oyuncularla ilgili planlarımız vardı. E, fakat e, şu an onun için burada bu şekilde bulunuyoruz. E, Rasim için birkaç şey söyleyeceğim. Rasim'in farkı bizler için çok büyük. Rasim zerre kadar ömrüm boyunca hiçbir insanın aleyhinde e, onunla ilgili negatif cümlenin sarf edildiğini görmediğim, rastlamadığım ender birisiydi. Zerrim adına da etme hakkına sahip olduğumuza inanıyorum. Çünkü biz böyle bir gruptuk orta oyuncular olarak. E, hatta o, okuldaki bütün arkadaşları olarak. E, bu bağlamda e, Rasim muhteşemdi. Asla negatif değildi. Rasim'le bir araya geldiğimizde hep pozitif konuşurduk. Negatifi espri yaparak anlatırdı. Negatiften e, espri üretir. Onun tüketilmesi için daha konuşma esnasında muhteşem bir adım atardı Rasim. Rasim'le beraber büyük planlar yapılabilirdi. Hep eyleme hep döndü Rasim. O yüzden Rasim'le beraber olmak, ben şu an üniversitede, e, bir üniversitede hocalık yapıyorum. E, Rasim'le beraber hocalar, Rasim'le beraber çocuklar, Rasim'le beraber simitçi, Rasim'le beraber taksici ya da e, bir C E O. E, bütün bunların hepsinin ismi Rasim'in zihninde başkaydı. Hepsi için başka isimler verirdi. Öyle hızlı düşünen birisiydi Rasim. E, hepsiyle beraber oturup muhteşem sohbetler yapabilirdik. Onun için her zaman ihtilafı tiyatroyla dillendirdi. Muhteşemdi. O yüzden e, Rasim'e ben de gerçekten e, sevgili Şoray gibi nurlar içinde yatsın diyorum. Pelinciğim beraber onun e, ne kadar sevdiğini ve Esra'yı ne kadar sevdiğini burada tekrar söylemem lazım. Çünkü bu, bu iki kelimeyi eklemeden Esra çok şey yaptın Rasim'e, var olasın. Yani biz şahit olduk, Tanrı da şahit olsun. Ona yaptıkların için. Eğer sen olmasaydın biz Rasim'i çok daha önce kaybederdik. Ben bunu biliyorum. Ee, onun için sen bizi e, gerçekten onunla çok daha uzun süre bir araya getirdin. E, gönlünce olsun bundan sonrası kardeşim. Ne diyeyim? Hepimizin başı sağ olsun. Saygılar sunarım.
Galatasaray Lisesi'nde eğitim görmeye başladığı yıldan beri e, ilişkilerini hiç koparmayan, arkadaşlarıyla sürekli aile olarak görüşmeye devam eden Rasim Öztekin'in Galatasaray Lisesi'ndeki ailesini temsilen Aytuğ Sakallıoğlu'nun konuşması üzerine davet ediyorum.
Herkese merhaba sevgili Birol, sevgili Esra, Rasim'imizin sevgili dostları. Bizler için çok duygu yüklü bir gün. Ee, açıkçası biz Rasim'in bugün burada toplanan herkesten çok daha önce tanıyan insanlarız. Çocukluğumuzu beraber geçirdik. on ikili on üçlü yaşlarımızdan beri birlikte beraber büyüdük. Biz e, Galatasaray Lisesi yüz on ikinci dönem kendi deyimimizle Sanduz e, olarak e, hepimiz çok birbirine bağlı kardeşleriz. Dolayısıyla biz çok büyük bir aileyiz. Ee, ülkemizde kardeşlik sıfatı çok kolay kullanılır. Herkes hep birbirine kardeşim der ama bizler e, bunu gerçekten hisseden, e, birlikte yaşayan e, kardeşleriz. Her ailede olduğu gibi kardeşlerin kimisi daha az sevilir, kimisi daha çok sevilir. E, bu bizim ailemizde de böyledir. Biz de yüz, yüz, yüz küsür kişiyiz ama e, bazıları mutlak olarak herkes tarafından sevilirler. Rasim bunlardan biriydi. Demin beyefendinin dediği gibi kimseye hiçbir kötülüğü dokunmamış, hiç kötü düşünmemiş, çok değerli bir insandı. Biz her şeyi birlikte yaşadık, arkadaşlarımızla birlikte öğrendik, her şeyin ilkini birlikte yaptık, hayatı birlikte öğrendik, birlikte evlendik, birlikte ayrıldık, birlikte tekrar evlendik. Bir sürü coşkuyu yaşadık, üzüntüyü paylaştık. Bu, bunlar bizim için e, çok önemliydi ve o zamanlar e, okulu bitirdikten sonraki yıllarda cep telefonu gibi bir imkan olmamasına rağmen bizler birbirimizden e, hiçbir zaman kopmadık, hep haberdar kaldık. E, çok sevdiğim değerli babamı kaybettiğimde dostlarımdan biri bana demişti ki e, bir insan kainatta ismi son kez anıldığı, anıldığı gün gerçekten ölür demişti. Senin de baban değerli bir insan olarak hep yaptığı iyiliklerle anılacak. Ee, bunu bilesin, o daha uzun süre yaşayacak demişti. Ben de şimdi Rasim için aynı şeyi söylüyorum. Rasim'cim ölmedi, Rasim ölmeyecek. Rasim kimileri için iyi bir Galatasaraylı, kimileri için Rasim Baba, kimileri için arkadaş, kimisi için Bob Marley Faruk, kimisi için Bekçi Osman olarak ama hep değerli bir sanatçı olarak sonsuza dek yaşayacak. Işıklar içinde uyu kardeşim. Teşekkür ederim.
Şimdi çocukluk arkadaşı, aynı zamanda ailesi gibi olan, e, nikah şahidi olan, e, mutlu günlerinde yanında olan, ölüm gününde de yanında olan Sayın Cansın Akkoral'ı davet ediyorum konuşmasını yapmak üzere.
Merhabalar. Rasim abim herkesin abisiydi. Ama ben size benim Rasim abimi anlatmak istiyorum. Çok insandı. Çok iyi. Çok güzel adamdı ya. Çok güzel insandı. Çok seviyorum abi Rasim. Kendine iyi bak.
Şimdi konuşmasını yapmak üzere kızı Pelin Öztekin'i davet ediyorum.
Herkese öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ya, denecek bir şey aslında olmuyor çünkü ben hala gittiğini kabullenmiyorum. Benim için uzun bir sinema film çekiminde çocukken gittiği bir aylık turnelerde elbet bir gün dönecektir gibi hala bekliyorum. Belki de çocukken alıştığım en güzel şeyi şu an anlayabiliyorum. Babamı gör-, göremediğim için çok şikayet ediyordum çocukken uzun süren turneler ve çekimler için ama şu an öyleymiş gibi kendimi kandırmak iyi geliyor sanki. Tabii ki de çok özlüyorum. Çünkü ben sadece babamı değil öğretmenimi, yol göstericimi de kaybettim. Kahramanımı kaybettim. Ama emin olsun ki gösterdiği yolda, bana sevdirdiği her şeyin arkasından yürümeye devam edeceğim. Onu çok özlüyorum. Bunu söylemem zaten saçma. Onu çok seviyorum. Herkese geldiği için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Son olarak da eşi gazeteci Esra Öztekin'i konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu yağmurlu günde geldiğiniz, Rasim'i yalnız bırakmadığınız için. Rasim benim her şeyimdi. Nasıl her şeyimdi? Sadece aşkım değildi. Arkadaşımdı, dostumdu. Sevdiğim adamdı, dert ortağımdı. Birlikte yaşlılık planları yaptığım insandı. Ve Rasim bazen babamdı, bazen Rasim hastalandığında gözümün içi gibi baktığım çocuğumdu. Biz Rasim'le bir yeni hayal peşindeydik. ellili yaşlardan sonra daha küçük bir evimiz olsun, deniz kenarında evimiz olsun, küçük. İnsanlar büyümek istiyorlar kırklı yaşlarda, ellili yaşlardan sonra küçülmek.
Sardunya'yı o da çok severdi. Maalesef bana yeni evimizin bahçesini birlikte değil, onun mezarını sardunya koymak. Hayat <laughs> böyle. Ama size son olarak şunu söyleyeyim. Ben Rasim'in ruhuna aşık oldum. Bir erkeğin ruhunu sevmek kadar güzel bir duygu gerçekten yok. Çünkü Rasim söylediler, ben de eşi olarak söylemek istiyorum. Bu benim boynumun borcudur. Herkesin sokakta abi diye e, seslendiği bir insandı. Her yaştan insanın, her kesimden insanın. Türkiye gibi şu an günümüzde insanların hep birbirini ötekileştirdiği bir ülkede Rasim her zaman her görüşten, her takımdan, her cinsten insana saygıyla yaşadı ve toplumun abisi oldu. Ruhlar ölmez, sanatçılar ölmez. Bu şekilde diyerek belki de kendimizi avutuyoruz. Seni çok seviyorum. Çok ve çok özlüyorum.
Şimdi e, Sayın Haluk Hoca'nın duasıyla devam edeceğiz programımıza.
Evvela Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhu saadetleri için, özellikle şu anda kabri başında bulunduğumuz ve bundan bir yıl evvel rahmeti rahmana tevdi etmiş olduğumuz merhum Rasim Öztekin Beyefendinin aziz ve nezih ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Efendim Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Hepinizden Allah razı olsun. Cenab-ı Hak ahiretini daha iyi yapsın inşallah.
Katılımınızdan dolayı herkese yeniden çok teşekkür ederiz. E, lokma arabamız bu yolda karşıdadır. İsteyen herkes lokma alabilirler Rasim Bey'in hayrı olarak.
Sağ olun.
Görüşürüz abi.